Bu, bu paşa mıydı bu?
O Bekir, bu Nişan abi.
O bu Bekir, o Nişan.
He Nişan.
<laughs> Ağzını yüzü yerim. Ula, ula, ula. Ula. Yapıştırdı bir tane bana.
He ona o az bir şey serseridir o.
<laughs> Yapıştırdı bana bir tane. Bir tane yapıştırdı bana.
He.
Bir tane yapıştırdı bana oğlum.
Bekir.
<laughs> Bekir yapıştırdı bana bir tane.
Oğlum. He paşam. He, he benim oğlum.
Vallahi bir tane yapıştırdı bana bak.
He oğlum.
Tam bu, şu koluma vurdu ha.
Çok vurdu mu?
Yo.
Ha.
Çektim bak. Şurama vurdu tam.
Bunu çok aşağı çakmış. Şimdi açarsam.
Ha, bu şey eder.
He.
Bunu açarsan bu şey olur bak.
He. Babam bunu çakmış. O zaman
He, biz bu o zaman bunları şey edeceğiz. Birbirleriyle güreşmiyorlar da.
beraber açmam abi. Güreşirler.
Oo.
Bekir. Ah, ah, ota da. Ah. Abi otu iyice yulaf şey saman şeklinde yaptın mı çok daha rahat yiyorlar.
Öyle mi?
Yani böyle parçalıyorum gördüğün gibi.
He.
Şöyle açıyorum. Var ya ya bunlar şimdi.
Aynen öyle.
Al oğlum.
Şimdi e, Kasım bu e, Nişa, bu Bekir. Ya bunlar bence e,
Evet abi bu Bekir. Bu altıdan yediye gidiyor. O da dört yaşında. dörtten beşe gidecek işte.
evet.
Bahara.
Ya bunlar bence evlat gibi bir şey yani. Değil mi?
Abi bunlar işte görüyorsun.
He.
İşte öyleliklerini vermeye geldik.
He.
İşte bunlar insandan daha kıymetli varlıklar. Çünkü verdiğin sevgiyi karşılık alıyorsun.
Karşını alıyorsun.
Tabii kesinlikle.
Ama insanları kırk yıl sırtında taşı bir gün indir yine arkandan demediğini bırakmaz.
Evet. Bunun önüne düş şöyle yat.
He.
Sana hiçbir şey demezler.
Sana helal olsun Kasım kardeşim ya.
Hı. Görüyorsun abi.
Evet.
Sulukları da var abi.
He.
Şimdi besiye başladığımız için sulukları kapattık ki e, planlı programlı olsun.
He. He.
İstedikleri zaman su içemesinler abi.
He. He.
İşte görüyorsun yavaştan dolmaya başladılar.
Şeye, e, bu nerede güreşecek şu anda?
Böyle arkadan bakarsan abi inşallah hazır olduğumuz meydana. Şu anda hani bir meydan söylemek istemiyorum abi.
Hazır ha. He.
Bakalım ne olur inşallah.
Evet. Bu da bizim nişan. Bunun bir meydana girişi var.
O... Evet abi. Bu evlattır abi.
Ee, Kasım.
Bunu görüyorsun.
Evet.
Bu babanın oğludur.
Evet.
Hiçbir şey demez bu. Bu yaş olarak da çocuktur.
Ağzını yerim ben.
Hani cüssü olarak belki diğerinden büyük ama evet.
He. Büyük, büyük, evet, evet. Büyük.
Yaş olarak küçüktür abi. E o da ırk mevzusu.
Evet. Evet. Evet.
Dışarı açacaktık fakat.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim sana Kasım.
Buyur abi.
Ee, bir aynı zamanda orman mühendisisin, ben biliyorum.
Evet abi.
Ee, seni de takip ediyorum yıllardır.
Evet.
Ee, düzgün bir kardeşimiz.
Teşekkür ederim abi.
Şu hayvan sevgisiyle ilgili bir şeyler söylesene insanoğluna.
Abi Peygamber Efendimiz bile diyor hayvanları sevmeyen insanları sevmez yani.
Allahümme salli aleyhi ve sellem. Kes, kesinlikle.
Bu iş buradan gelmektedir.
Aynen, aynen.
Kedisidir, köpeğidir, hayvanıdır.
Evet. Bütün canlılar sadece e, evet, evet.
Art tabii ki canım eşrefi mahlukat yani Allah'ın yarattığı her şey bizim için değerlidir.
Değerlidir.
E, onun için sana çok teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ederim abi.
E, bu güzel düşüncelerinden dolayı. Bu bir bizde hatıra kalsın aynı zamanda.
E dışarıda gördün gelirken köpekler, onlar buraya yabancı kimseyi sokmuyorlar.
Evet. Evet.
Bir şey olunca haber veriyorlar.
Evet.
Olsa ki hayvanlar birbirine girse hemen havlayıp uyarıyorlar bizi.
Evet.
E yola çıkınca yine haber veriyorlar bize.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ne kadar güzel bir e, e, gelenek, alışkanlık.
Abi işte bu bizde dede kültürü, ata kültürü, boğa.
Evet. Evet. Evet.
Boğa demek her evde eskiden bir tane olurdu biliyorsun.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Buradan bizi e, dinleyen, e, izleyenlere selam söyleyelim.
Evet abi, selam söylüyorum.
E,
Kapımız herkese açıktır. Gelip görmek istiyor.
Artvin, Artvin yaylalarından diye da.
Evet, Artvin yaylalarından herkese selamlar abi.
<laughs> Herkese selam.